Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere oldukça farklı bir tatlı tarifim var. Lezzetine hayran kalacağınız oldukça hafif bir tatlı tarifi. Sizleri bekletmeden hemen tarifimin yapımına geçiyorum. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için tenceremin içerisine bir su bardağı şeker, iki su bardağı suyumu alıyorum ve ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynamasını bekliyorum. Normal tatlı şerbetlerinden farklı. Ocağımızı alalım. Şerbetimiz kaynamaya başladığı anda ocağımızın altını kapatalım. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bir paket şekerli vanilyamı ekliyorum ve ocağımın altını kapatıp şerbetimi soğumaya alıyorum. Şerbetimizin iyice soğuması gerekiyor. Bu arada ben de kekini hazırlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine üç adet yumurta ve yarım su bardağı şekerimi alıyorum. Beyazlaşıp köpürene kadar iyice çırpıyorum. İçerisindeki şekerler eridikten sonra kremamsı bir kıvama geliyor. Bu kıvama geldikten sonra diğer malzemeleri ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı kırılmış ceviz içi, bir su bardağı galeta unu veya ekmek içi, bir su bardağı Hindistan cevizi koyuyorum. Bir paket kabartma tozumu da ekliyorum. Çırpıcımın en kısık ayarında yumurtamın havasını kaçırmadan çırpıyorum. Bu oldukça önemli arkadaşlar. Yumurtanın havasını kaçırmazsanız kekiniz çok güzel bir şekilde kabarır. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. yirmi sekiz santim on sekiz santim dikdörtgen borcam kullandım. Borcamımın her yerini sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum. Hazırladığım kek hamurunu içerisine döküyorum. Her yerine eşit miktarda yayıyorum. Durdukça bu şekilde koyulaşıyor. Üzerini spatula ile düzeltiyorum. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırınımda, fırınımın ikinci rafında yaklaşık otuz otuz beş dakika içerisinde pişirdim. Bu şekilde kızardıktan sonra fırınınızdan alabilirsiniz. Kekimi fırınımdan aldım. Aldıktan sonra direkt soğuk şerbetimi üzerine gezdiriyorum. Kesinlikle bekleme yapmıyoruz.
Beklemeden şerbetimizi üzerine gezdiriyoruz. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Şerbetini çekmesi için bir kenara alıyorum. Tatlım şerbetini çekerken ben de pudingimi hazırlıyorum. Tenceremin içerisine üç yemek kaşığı dolusu un, üç yemek kaşığı dolusu nişasta, üç yemek kaşığı dolusu kakaomu koyuyorum. bir su bardağından iki parmak az şekerimi ekliyorum. Kuru malzemelerimi karıştırıyorum. bir litre sütümü içerisine ekliyorum. bir adet de yumurta sarısı ekliyorum. Yumurta sarısı oldukça lezzet katıyor. Katmanızı tavsiye ederim ama yumurta sevmiyorsanız katmadan da hazırlayabilirsiniz. Ocağıma alıyorum ve ocağımda kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayın. Pudingim kaynamaya başladı ve koyulaştı. bir iki dakika daha ocağımda tutuyorum koyulaşması için. Daha sonra istediğim kıvama gelince ocağımdan alacağım. Pudingim istediğim kıvama geldi. İçerisine bir paket şekerli vanilya, üç dört dilim de sütlü çikolata ekliyorum. Eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Pudingimi hazırladım. Bu arada tatlım da soğumuştu. Üzerine gezdiriyorum pudingimi. Yaklaşık bir kase kadar arttı pudingden arkadaşlar. Fazla geldi üzeri için. Bir kaseyi de puding olarak yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tatlım hazır. Soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra buzdolabıma koyuyorum ve buzdolabımda en az bir saat dinlendiriyorum. Üzerini streç film ile kapattım. Streç filmi çıkartıyorum ve tatlımı süslüyorum. Süslemek için de sütlü çikolata parçacıkları kullandım. Eğer çikolatalı tatlı seviyorsanız kesinlikle bu tatlıyı yapmanızı tavsiye ederim. Tatlımı dilimleme aşamasına geçtim. Toplamda on iki dilim olacak şekilde dilimledim. İsterseniz önce dilimleyip sonra çikolatasını serpebilirsiniz. Ve üzerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tatlım servis etmek için hazır. Bir dilim alıp sizlere iç kısmını da göstermek istiyorum.
Oldukça lezzetli, oldukça güzel oldu. Hafif bir tatlı, kesinlikle kesmiyor arkadaşlar. Garantili, tam tutan ölçüleriyle gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden eksiksiz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.